Herkese merhaba arkadaşlar. Ben coğrafya öğretmeni Doğan Kızılırmak. Sizlerle beraber bu dersimizde jeolojik zamanlar ve Türkiye'nin jeolojik geçmişi hakkında sorularımızı yapmak olacak arkadaşlar. Bu dersimizde boşluk doldurma soruları, kavram soruları, PISA sorusu ya da soruları ve çoktan seçmeli test sorularımızı halledeceğiz arkadaşlar, arkadaşlar çözeceğiz. Ve bu şekilde jeolojik zamanlar ile Türkiye'nin jeolojik geçmişi hakkındaki bilgilerimizi tazeleyeceğiz. Eksik yönlerimizi tamamlayarak jeolojik zamanlarla ilgili konumuzu bitirmiş olacağız arkadaşlar. İlk yerimiz, yani ilk konumuz aktif öğrenme alanı olarak karşımıza çıkıyor. Biliyorsunuz aktif öğrenmede sağ tarafta bazı arkadaşlar kavramlarımız var. Bu kavramlara göre sorularımızı, sorularımızdaki boşlukları tamamlayarak bilgilerimizi tazeliyor ve yeni bilgiler ediniyoruz. İlk sorumuz jeolojik zamanların belirlenmesinde nokta nokta noktalardan den ve tortul tabakaların özelliklerinin yöntemlerle incelenmesinden yararlanılıyor. Neydi arkadaşlar burası? Hemen belirtelim. Fosillerden olması lazım şurası. Küçük yazalım. Fosillerden ve tortul tabakada, tabakaların özelliklerinin neydi arkadaşlar burası? Radyometrik. Radyometrik yöntemlerle incelenmesi, incelenmesinden yararlanılır diyoruz arkadaşlar. Hemen ikinci sorumuza bakalım. Jeolojik zamanların süreleri geçmişten günümüze doğru ne oluyordu arkadaşlar? Kısalıyordu değil mi? Evet, önemli bir bilgi. Dersimizdeki bunu tekrarlamıştık. Hemen buraya yazalım. Kısalır diyelim ve cümleyi tamamlayalım. Nokta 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 günümüzden yaklaşık beş yüz yetmiş milyon yıl önce sona eren jeolojik zamandır. O zaman ne diyeceğiz arkadaşlar biz buna? beş yüz yetmiş milyon yıl önce sürdüyse dört milyar yıl bir süreç içerisinde olacak. O zaman biz buna ilkel zaman yani Prekambriyen ismini vereceğiz arkadaşlar. Prekambriyen diyoruz arkadaşlar. Sorumuzun cevabı buydu. Üçüncü sorumuza bak, dördüncü sorumuza bakıyoruz şu anda. İlkel zamanı yani Prekambriyen'i e, karakterize eden canlılar neydi arkadaşlar? Bu dönemin sonunda bu dönemin sonunda ortaya çıkan algler ve radyolar olarak karşımıza, radiolaria olarak karşımıza çıkmıştı. O zaman biz buraya hemen şuraya bir alglerimizi yazalım. Algler ve ne demiştik arkadaşlar? Radiolaria.
Evet, Radiolarialar olarak karşımıza çıkarlar arkadaşlar. Beşinci sorumuza bakıyorum. Birinci jeolojik zamanda yani Paleozoik'te nokta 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 ve nokta nokta kıvrımlarıyla neydi arkadaşlar bu dönemde? Tabii ki Kaledoniyen ve Hersinyen'de arkadaşlar. Hemen buraya yazıyoruz tabii ki. Kaledoniyen ve neydi arkadaşlar? Hersinyen'di değil mi? Hemen boşluk koyalım. Hersinyen olarak karşımıza çıkıyor sevgili gençler. Evet, şimdi altıncı soruma geçiş yapıyorum. Evet, şimdi altıncı soruda arkadaşlar ilk kara bitkileri ve kara bitkileri ve taş kömürü yatakları ne zaman oluşmuştu arkadaşlar? Ne demiştik biz? Birinci jeolojik zamanda oluşmuştu demiştik değil mi? O zaman hemen şöyle yapalım. Birinci jeolojik birinci jeolojik zamanda oluşmuştur diyoruz arkadaşlar. Evet, bu sorumuzu da hallettikten sonra yedinci sorumuza bakmak istiyorum. Evet, yedinci soruda bizden karbon devrinde dünyada ve Türkiye'de nokta nokta çevresinde taş kömürü yatakları oluşmuştur diyor arkadaşlar. Tabii ki burada e, Türkiye'de taş kömürü yataklarının olduğu bölge hepimizin aklına gelmiştir. Zonguldak diyebiliriz biz buraya. Hemen şuraya yazalım. Zonguldak. Evet, Zonguldak dedik ve yedinci sorumuzun cevabını da vermiş olduk. Hemen slaytımı biraz aşağı doğru kaydırıyorum arkadaşlar. Yan taraftaki kavram artı kavramlara mutlaka siz bakın arkadaşlar. Ben kavram, kavramlara bakmadan da doldurabiliyorum ama bu doldurmalar esnasında ben doldururken sizler kendi, kendi açınızdan yorumlayın, değerlendirin ve kavramlara bakarak sizler de kendinizce doldurmaya çalışın lütfen. Evet, şimdi sekizinci sorumuzdayız. Birinci jeolojik zamanı karakterize eden canlılardan diğerleri hangileriydi arkadaşlar? Hemen şuraya bir yazı sekmesi açarak bunu bunları yazabiliriz. Bunlar graptotiller ve trobit, trobitler olarak karşımıza çıkmıştı arkadaşlar. Trilobitler. Evet, söylenmesi biraz benim için zor oluyor ama siz anlamışsınızdır diye düşünüyorum arkadaşlar. Ne demiştik? Ee, grop, groptotiller ve ne vardı? Hemen şöyle yapalım. Burada da, buradan da trilobitler.
dediğimiz canlılar arkadaşlar birinci jeolojik zamanda karakterize edilen canlılar olarak karşımıza çıkmıştı diyoruz. Şöyle yaparsak daha sağlıklı olabilir. En azından soruların üstüne gelmez. Dokuzuncu sorumuzdayız arkadaşlar. Yaklaşık yüz seksen milyon yıl sürmüş ve günümüzde, günümüzden altmış beş milyon yıl önce sona ermiştir. yüz seksen milyon sürdüyse arkadaşlar uzun bir zaman ifade etmekte. Biliyorsunuz birinci jeolojik zamandan sonra en uzun süren evre ikinci jeolojik zamandı diyoruz. O zaman biz buraya ikinci jeolojik zaman yazıp bu işi burada bitiriyoruz. onuncu sorudayız arkadaşlar. Lavrasya ve Gondwana'nın arasında açılan hangi deniz vardı arkadaşlar? Tetis'ti değil mi? Hemen buraya yazalım. Tetis jeosenklinalinde kalın tortular birikmiştir dedik. Evet. Hatta şuraya Tetis diyoruz ya, şu şekilde yazılsa daha doğru olur. Tetis çünkü. Evet. on birinci sorumuza bakıyoruz arkadaşlar. İkinci jeolojik zamanı karakterize eden canlılar hangisiydi arkadaşlar? Tabii ki dinozorlar olarak karşımıza çıkmıştı. Hemen belirtelim. Dinozorlar. Şöyle yapmak istiyorum. Dinozorlardır dedik arkadaşlar. on ikinci sorudayız. İkinci jeolojik zaman hangi kıvrım, kıvrımların kıvrımlarına hazırlık dönemi olarak karşımıza çıkar? Tabii ki arkadaşlar Alp dönemine diyoruz. Hemen Alp'i yazdık. Evet, dikkat edelim bakın arkadaşlar, bazen derslerde gözümüzden kaçan alanları ya da bilerek atladığımız alanları buralarda dolduruyoruz ve bu e, buradaki soru çözüm alanlarında konu anlatım kıvamında işlemeye çalışıyoruz. Dikkatlice dinlemeye devam edin. Evet, on üçüncü sorudayız arkadaşlar. Dünyada ve Türkiye'de şiddetli yer kabuğu hareketleri hangi jeolojik zamanda oluşmuştu arkadaşlar? Evet, cevapları yine duyar gibiyim tabii ki. Üçüncü jeolojik zamanda ortaya çıkmış değil mi? Oluşmuştu. Şiddetli yer kabuğu hareketleri vardı. on dördüncü soruya baktığımızda ise arkadaşlar ne demiş bize? Üçüncü jeolojik zamanın ikinci yarısında nokta nokta ve nokta nokta gibi yeraltı kaynakları oluşmuştur. Neydi arkadaşlar bunlar? Tabii ki petrol ve linyit denilebilir. Peki buraya başka bir şey koyabilir miyiz? Tabii ki boru da koyabiliriz arkadaşlar. Ama yan taraftaki kavramlara baktığımız zaman boru yok. O yüzden biz buraya petrol ve Linyit diyelim. Boşluğumuzu dolduralım. Devam. on beşinci sorudayız. Alp kıvrım sisteminin gelişmesine bağlı olarak nokta nokta ve nokta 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 virgül nokta nokta ve Ant dağlarını, dağları kıvrılarak su üstüne çıkmıştır. Tabii ki burası arkadaşlar Alp, Himalaya ve kayalık olmalı. Boşluk baktığımız zaman Alp, Alp, Himalaya virgül kayalık olmalı. Hemen buraya yazıyorum arkadaşlar. Alp, Himalaya boşluk boşluk. Ne demiştik? Tabii ki kayalık. Evet, hemen şunu ben yine şöyle bir tık üste çeksem sanki daha sağlıklı olacak. Evet, Alp, Himalaya ve kayalık yazarak bu boşluğumuzu da doldurmuş olduk. on altıncı sorumuzdayız arkadaşlar. on altıncı soruya baktığımızda üçüncü jeolojik zamanda Alp orojenizi ile nokta nokta ve nokta nokta dağları oluşmuştur. Neydi arkadaşlar Anadolu'da? Tabii ki Kuzey Anadolu dağları. Hemen yazalım. Kuzey Anadolu dağları ile ne oluşmuştu arkadaşlar? Güneyde yer alan Toros dağlarımız oluş, oluşmuştu değil mi? Evet, Toros dağları oluşturmuştur dedik. Hemen yine bunu bir miktar yukarı çekmemde fayda var diye düşünüyorum arkadaşlar. Evet. Şimdi biraz slaytımı aşağı indiriyorum. yirmi bir sorum vardı yanlış hatırlamıyorsam. Evet. Devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi on yedinci sorumuza bakacağız. Tersiyer başlarında Çankırı ve Sivas Çankırı ve Sivas çevrelerinde nasıl tortular oluşmuştu arkadaşlar? Tabii ki jipsli, değil mi? Jipsli tortullar oluşmuştu diyoruz. Jipsli tortullar oluştu diyoruz. Üçüncü jeolojik zamanda nokta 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 noktanın sıkıştırmasıyla Doğu Anadolu, Doğu Anadolu'nun bulunduğu alan yükselmiştir. Arabistan Yarımadası diyeceğiz. Pardon, Arabistan, evet, Arabistan Yarımadası da denebilir. Arabistan platformu da denilebilir. Biz ara, yani yan taraftaki kavrama baktığımız zaman Arabistan Yarımadası diyebiliriz. Evet, Arabistan Yarımadası dedik arkadaşlar. Yani Arabistan Yarımadası'nın sıkıştırması sonucunda ortaya çıkmıştı. on dokuzuncu soru. İnsan dünya sahnesine kaçıncı jeolojik zamanda çıktı arkadaşlar? Tabii ki sizin de bildiğiniz gibi dördüncü jeolojik zamanda şöyle yapalım. Dördüncü jeolojik zamanda insanoğlu dünya sahnesine çıktı diyoruz arkadaşlar. yirminci sorudayım. Dördüncü jeolojik zamanda nokta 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 boğazları ile Ege Denizi oluşmuş. Karadeniz ve ile Akdeniz birbirine bağlanmıştır. Evet, ülke, ülkemiz içerisinde yer alan iki boğaz arkadaşlar İstanbul ve Çanakkale diyeceğiz. İstanbul ve ne demiştik? Çanakkale. Evet, İstanbul ve Çanakkale boğazları bu açıdan bizim için de dünya su yolları içerisinde önemli bir yere sahip. Günümüzden nokta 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 yıl önce ikinci jeolojik zaman ortalarında Türkiye'nin bulunduğu alanda Tetis jeosenklinali yer alıyordu. Arkadaşlar o zaman ikinci jeolojik zaman dediğine göre hesapladığımız zaman kısaca biz buraya yandaki kavram haritasına da baktığımızda iki yüz milyon yazabiliriz. iki yüz milyon dedik. Evet, şimdi arkadaşlar bu alandaki boşluk doldurmalarımızı yan taraftaki kavram haritasına kavram bilgilerine göre doldurdum. Eminim siz de birçoğunu doğru yapmışsınızdır. Bazı bilgilere dikkat ederseniz daha çok derinlemesine bilgilerdi. O derinlemesi, derinlemesine bilgilerde buradaki boşluk doldurma sorularımızın bazı konu serpiştirmeleri olarak karşımıza çıktı.